Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Çarşamba günündeyiz. Araloglara devam. Pazara gidiyoruz Zafer'le ikimiz. Hatta girişe girdik.
Standart Zafer.
Evet. Böyle yeni saçlarımla size açtım tekrardan. Ee, değişik oldu. Hatta e, karşı komşumuzun annesiyle de karşılaştık bugün. Çok çok sevmiş, takip ediyorum siz dedi. Çok yakışmış sana dedi. Yani kimden duyarsam duyayım, kimle karşılaşırsam karşılaşayım. Herkes aynısını söylüyor. Ben de bu durumdan çok memnunum. E, gerçekten de çok yakıştırdım bu saçı kendime. İyi ki de yaptırmışım. Pazar kalabalık duruyor Zafer.
Bugün pazar kalabalık.
Evet. Biz de sizle birlikte pazarımızı yapalım arkadaşlar. Evde bayağı eksik var. Yine her hafta olduğu gibi. Bir evde karnabahar kaldı. Onu yapmamış. Şevketi Bostan. Onlar iki yüz elliymiş bak. Güzel gibi. En son alalım ya çıkarken. Nasıl olsa her yerde var. on lira. Bunlardan da alacağım. Evde yok. Pancarlar. Dolmalık biber otuz. Kırmızı biber otuz. Domates var evde domatesim. seksen liraymış. Çeşit çeşit domates var.
Hmm.
Havuç ister misin?
Yok hayır.
Aa, alalım bak limon. otuz liraymış. Bir kilo alabilir miyim? Sen seç Zafer ya da sularından olsun. Uygun fiyatı. İlk geldiğimiz yerden aldık. Herhalde her yer böyledir. Dereotu maydanoz alalım. beş lira mı hepsi? Evet. Dereotu alalım bir tanecik.
Çuval.
Bir tane böyle. Çok sulu olunca da hemen bozuluyor dolapta. Sen de böyle alalım. İki tane yeşillik. Zeytinler otuz liraymış. Ucuz ama bilmiyorum nasıl.
Bir tane sarımsak alacağım. Böyle kırk liraymış. Bir tane böyle alayım. Teşekkür ederim. Yarım kilo ıspanak alacağız. otuz lira bu da.
Şimdi dur. Ee, bir tane de maydanoz ver.
Turpların güzelliği. Baksana top top. Rengarenk.
Hmm.
Çok güzel.
O kavun bitmedi mi daha ya?
Evet, otuz beş lira diyor, elli lira diyor tanesi.
Ama bu kavundan bakıyorum. Ben kırk ağaçlama tutmuyor. O durur.
Evet. Fiyatlar da böyle. Mısır var daha.
Yok.
altı tane yüz, bir de fiyatı da düşmemiş. Aynı kış fiyatı gibi. Pardon, yaz fiyatı gibi. kırk lira diyor zeytinler falan. Bayağı ucuz.
Hı hı. Ama biz yapamıyoruz ya.
elli lira. Evet, bir kere yaptım da dışarıdan almak daha mantıklı.
Aynen öyle.
Vallahi annemler olsaydı alırdı burada.
Evet.
Bizim gün gruplarına da attım. Zeytin muhabbeti çok oluyor orada. Attım onlara da.
Hı hı. Güzel bir de zeytin.
Evet.
Ama işte biz yapamıyoruz.
Kalamataymış bak bu. En güzel kalamata oluyor zaten.
Hı. Ben de kalamata alırım. Bu, bu büyük zeytinleri seviyorum.
Evet evet, o güzel oluyor. Şimdi ne alacağız başka?
Neler aldık? Ispanak aldık.
Vallahi hatırlayamıyorum ki, bayağı aldık ama.
Arap saçı almadık. Şevket almadık.
Şevketi Bostan şurada bir yerde var, oradan alacağız. Az ama ya onlar bugün.
Arap saçı da yok.
Evet, ikisi de yok. Şimdi bakacağız artık.
Ya gel Şu
Var evde ya. Otumuz var.
orada yok.
Turp otu mu istiyorsun sen?
Turpa'da.
Canım çekti.
Ha gel ya.
İyi tamam. kırk liraymış. Yarım kilo alacağız. Brokoli yirmi lira. Bayağı ucuz bugün pazar ya.
Hı hı.
Yarım kilo da bundan alalım.
Bak oradakiler otuz lira.
Evet. Aynısı ya. Çıntarlar yüz elli mi dedi? iki yüz mü dedi, öyle bir şey.
Ben ne kadar kaldım?
Yarım kilo. Yarım kilo aldım.
yirmi mi?
Evet. seksen lira bir kilo alıyoruz. Arap saçı. Güzel görünüyor.
Öyle yüz gram. Bir mi ablacığım?
Evet, bir kilo.
Bereket verin. Limon kırk liraya düştü. Limon kırk.
Sen tur, biraz da turşu alacağız. iki yüz elli liraymış kilosu, buranın güzel oluyor turşusu. Böyle hepsi iki yüz elli lira. Böyle karışık alalım.
Aynen.
Bütün her şeyden var.
Sarımsak yok galiba ama ya. Sarımsak var mı?
Sarımsak başka yerdedir.
Sarımsak var.
Başka yere koyuyorlar onu, biliyorum. Evet.
Koy şuna ya.
Ben sevmiyorum bunu. Başka dönüş yolu artık. Her şeyi hallettik, aldık. Eve gidince de göstereceğim. Çiğdemimiz de var son olarak. Bu hafta çok yemedik. Turşumuzu da aldık. Bir balıklara bakalım.
Evet, olmazsa olmaz.
Aynen öyle. Akşama ben lahana yapayım diyorum ama bilmiyorum bu saatten sonra lahana olur mu bilmiyorum. Canım da çok istiyor. Bugün artık yetişmez herhalde.
Yetişir aslında da.
Edit falan var ya, yarın yaparım artık onu.
Ee,
Ondan dolayı. E, her gün artık video geliyor ya.
doğru.
Doğal olarak.
Ha, şey var.
Balıklara çeviriyorum hemen kamerayı.
Tabii görüntü gidecek, gelecek.
Evet, bir değişik oluyor görüntü burada. Balıklar burada. bir iki yüz barbun, gofes, çinekop, mezgit. Her bir balık var mevcut. Bayağı büyük bir tezgah burası. Son olarak da balıksız çıkar mıyız pazardan?
Hayır. Yeni balık tabaklarla mı yiyeceğiz?
Çıkmayız. Evet. Öyle yapalım. Böyle bir kilosu e, iki yüz elli liraydı. Hatta bize iki yüze verdi tanıyor diye. Yani o konuda da iyiyiz yıldız konusunda. Hani balık satıcıları falan bizde çok ilgileniyorlar sevdiğimiz için.
Tabii canım.
Eve geldik. Böyle. Şimdi bunları yerleştireceğiz. Bu sefer de kapıyı açsın. İşim çok. Balıkları ayıklayacağım, bunları koyacağım. Bayağı zor. Edit olacak daha.
Annemin de saati var ya.
Evet.
Geldi.
Onu da gösterelim videoda.
Hmm.
Böyle alma içeriye de.
Döndürecektim, döndürmedim. Doğru, şöyle yapacaktım.
Heh.
Kapattın mı? Nerede kapattın sen burayı?
Düşüyor sonra kapatmayınca içindekiler. Selamlar. Selamlar arkadaşlar. Aldıklarımı hemen göstermekle başlıyorum. Zafer de o sırada getiriyor arabadan. Ee, kilosu yirmi liradan bir buçuk kilo patlıcan aldık. Yapıyoruz, güzel oluyor. Bir demeti böyle kırk liradan e, sarımsak aldım. Her zaman aldığım yerden güzel oluyor orası. Arap saçı aldık bir kilo. Kilosu seksen liraydı. Yaptık geçen, hatta yeni düdüklü tenceremi de çalıştırdım. Çok güzel yapıyor. Çok pratik bir şekilde. Ee, buradan da kayınvalideciğime çok çok teşekkür ediyorum. O almıştı. Ee, kesesine bereket.
Kilosu iki yüz elli liradan yüz liralık Şevketi Bostan aldık. Bunu karışık yapıyoruz zaten biliyorsunuz. Böyle acı hardal otu aldık. Ben bunu normalde çok seviyorum ama e, insanın karnını ağrıtıyor böyle. E, ondan dolayı yememeye <laughs> çalışıyorum ama çok seviyorum. Bildiğimiz hardal otunun arkadaşlar ham hali yani bu. Acı hardal böyle oluyor bunlardan. Ben dediğim gibi çok seviyorum. Zafer'le bir al deneyelim. Normalde zamanda yedim ve beğenmediğini söyledi. Bir daha bir şans vereceğim dedi bana. Normal hardalı seviyorsan bunu da seversin. Öyle düşünüyorum. Tanesi beş liradan dereotu ve maydanoz aldım. İki tane çok e, taze görünüyor. Kilosu otuz liradan limon aldım. Sonra baktım başka yerlere yirmi liraya falan da vardı. Yani limonun fiyatı düşmüş arkadaşlar. Biliyorsunuz bayağı bir yüz liradan iki yüz liradan aşağı düşmüyordu. Burada ne varmış? Burada da turp otu var. kırk liraydı turp otu. Yarım kilo aldık. Annemin getirdiği otlar da var zaten. Onları da yaparız. Otlarımız çok. Kilosu otuz liradan ıspanak aldım. Zafer'e kadar on beş liralık. Burada da e, lahana var. Canım uzun zamandan beri lahana sarması çekiyor. Ondan yapayım diyorum. Zafer istemedi. Ona da bir ara isterse kıymalı yaparım. E, genelde o yaprak sarmasını seviyor. Canım, benim de canım çok istedi artık. Dayanamadım. Kendime aldım. O bana çok gelir ama artık bilmiyorum. İki kere de yaparım belki. Zaten dolapta bir yerde kalsa sıkıntı yok. Bozulmuyor. Aldıklarımız bunlar arkadaşlar. Güzel bir alışveriş oldu. İstavritleri de temizleyeceğim. Sonra yemek yapmaya başlarım saat beş. Ee, yemeği yap et derken edit de var bugün zaten. İşimiz uzun. Bu arada şeyi de göstereyim size. Kayınvalidemin kargosu var. Kendine saat aldı. Onlar burada olmadığı için bana geliyor kargolar. Bir bakayım eğer bir arıza falan bir şey varsa geri iade yaparız. Normalde biz ona İngiliz Home mu Madame Coco'dan mı ne almıştık. İki yıl kadar oluyor, bozuldu o. O yüzden tekrardan yeni sipariş verdi. Gerçi arkasını yapsak olur mu bilmiyorum ama tekrardan aldı. Çok beğenerek almışız zaten biz onu. Ondan dedim hani yapılsa iyi olurdu diye. Yeni yenidir. Her zaman için. Seçerek aldık ikimiz de.
Böyle arkadaşlar bu şekilde asılıyor. Çok güzel böyle ahşap. Mutfağına da uyumlu. Arkasında böyle e, pilli çalışıyor. Bunu bilmiyorum ama neyin nesidir. Herhalde sanırım ha, bunu e, çiviyle çakacaksınız. Bunu da buradan geçireceksiniz galiba. Öyle gibi geldi bana. Evet böyle. Anladım. Çivi görüntüsü olmayacak. Böyle bir görüntü olacak. Daha şık olur. Bakalım evde pili varsa bunu da çalıştırırız. Ona göre bakmış oluruz. Dolapta genelde oluyor bizim. Bir bakayım.
Soğanla var.
Dolapta da var. Hatta annenlere böyle sıfır verelim. <laughs> Pil hediyemiz olsun bizden. Evet. Test ettik. Çalışıyor arkadaşlar. İyi bari.
Hı hı. Tamam. Şeylerine baktım da. Bak burada.
Bu arada arkadaşlar turşu da aldık. Onu göstermeyi unutmuşum. Ee, böyle kilosu beş yüz liraydı sarımsağın. Böyle elli liralık aldık Zafer'e kadar, ben yemiyorum. Böyle bir hafta yedim, tekrar yine öbür haftaya alırız taze taze diye. Burada da bunların kilosu iki yüz elli lira. Aldıklarım çeşitlerde taze fasulye, çağla, bir de bamya var. Çağla ile bamya denedik, mükemmel. Orada da fasulyenin tadına baktım. O da çok lezzetliydi. Böyle karışık biraz turşu aldık. Oranın turşusunu Zafer çok beğeniyor. Ondan alalım dedi. Burası toplamda arkadaşlar yüz elli lira tuttu. yüz liralık burası, elli liralık da sarımsak. Artık balıkları ayıklamaya geçeceğim. Aslında balıkları orada ayıklatacaktım ama çok sıra vardı. Beklemek istemedim, vakit kaybı. Ee, böyle. Burası istavrit kıraça diye geçiyor. Çok lezzetli oluyor bu balık. Hatta kayınvalidemlerle de konuştuk. Onlar da bugün ondan yiyeceklermiş.
Israr etmeyeceklermiş.
Konuştuk ya bugün. Unuttun mu?
Kısa hamsi değil mi?
İstavrit dedi. Cam gibi dedi hatta baban, çok güzel dedi.
Ha, hamsi diye biliyorum onları.
Yok yok, istavrit. Burada işte Şevket Bostan var. Bunları şimdi e, suyun içine atacağım. Eğer suyun içine koymayınca böyle pörsüyor. Yani görüntüsü çirkin oluyor. Ondan bunları hemen e, dolaba alacağım. İçine su koyup öyle bekleteceğim. Yiyeceğim zamana kadar. Bunu bu şekilde arkadaşlar suyun içine koydum. Direkt dolapta böyle muhafaza edeceğim. Dediğim gibi daha taze, daha diri duruyor. Böyle içine bütün hepsini böyle koyayım da açıkta kalmasın. Bu iyi böyle. Evet arkadaşlar, şimdi balığın yanına böyle ot haşladım. Bugün karışık ot tabağı hazırlıyorum. Ee, içinde acı hardal, turp otu, bir de radika var. Bugün böyle deneyelim dedik. Bakalım nasıl olacak diye. Hep radika yapıyorduk. Bugün de farklı olsun dedik. Zafer de hardalı bir deneyecek bakalım. Daha önceden denedim, beğenmedim dedi. Bir de böyle hepsini karıştır bakalım nasıl olacak dedi. Bir denesin bakalım. Yani hardal çok güzel bir ot. Ee, çok lezzetli. Ben çok seviyorum.
Böyle içine tuz atıyorum. Biraz fazla atıyorum ki bunda biraz tuz güzel oluyor. Çok da tuz koymayınca yavan oluyor, lezzetsiz oluyor. Bu kadar koyuyorum. Üzerine bazen ekiyoruz bile yani. Bazı tuzların tadları mı yok artık, ne bileyim bilmiyorum. Hiçbir şeyin tadı kalmadı. Ondan yani normalde gördüğünüz böyle çok attım ama e, çok fazla şey olmuyor yani. Feri yok. Böyle limon koyuyorum. Bunu da salatama koyacağım. Çok az. Çok da koymuyorum içine salatanın. Böyle yağ gezdireyim. Yağını da bol bol koyalım. Şimdi karıştırma zamanı. Karıştıracağım şimdi. Müthiş. Sıcak ot tabağı. Hani balık restoranlara falan gittiğinizde sıcak ot tabağı istiyorsunuz. Aynı bu şekilde oluyor. Biraz da içerisine suyundan koydum. Suyu da ekstra lezzet veriyor. Bir tane mezemiz hazır. Ben de salata yaptım kendime. Biraz mis gibi kokuyor vallahi. Güzelce haşladım bunları. Yıkadım bayağı bir su. Sudan geçirdim. Sirkeyle. Annem radika toplamıştı. Onları da koydum içine. Bu hafta radika almadık. Hatta radika bulamadık hiç bu hafta. Allah'tan var da iyi oldu. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi böyle birazcık da dinlensin. Şimdi balıklara geçelim artık. Bugünkü balığımız istavrit arkadaşlar. Eve gelir gelmez bunları da ayıkladım güzel bir şekilde. Gerçekten e, çıtır çıtırdı böyle, ayıklarken çıt çıt ses geliyordu. Çok tazeydi arkadaşlar balıklar. E, bunları böyle ayıklarken çıt çıt ses geliyordu. Eğer o sesi duyarsanız zaten e, muhakkak tazedir. Bayağı bir onu artık biz <laughs> denedik ve gördük, tasdikledik. Bunları böyle diziyorum. Kafalarını da aldım. Kafalarını almasanız da olur. Öyle de sevenler varsa öyle de yenir. Ben öyle de seviyorum aslında. Ama gerek yok yani, onu da buraya fazlalık yapmasın dedim. Unumu da böyle tuzladım. Bunu böyle koyuyorum. Üzerine yağını da koyduktan sonra çevireceğim.
Lezzetli bir balık yani. Çirkini de hiç balıktan soğutur bu balığın. Öyle de bir özelliği var. Ama belliydi yani bunun güzel olduğu. Genelde bizim pazara zaten çirkin balık gelmiyor. O yönden şanslıyız. Gürmar'da da vardı bu geçenlerde. Hatta almıştık. Ee, hep beraber yemek yerken kayınvalidemlerde. O balıklar da çok güzeldi. Biz aslında balık almayacaktık da. Oraya gidince dedik hazır yemek. Bunu yapalım eve gidince. Karnabahar falan yaparız diye düşünüyorduk. Benim de canım bugün aslında çupra istiyordu. Ama e, Zafer'in de işleri olduğu için gidemedi bugün Carrefour'a. Yoksa alabilirdik yani bugün Carrefour'dan. Carrefour'un ben çuprasını çok seviyorum çünkü çok lezzetli oluyor. Pazarda da var ama Carrefour'un çuprasını tercih ederim. Hem uygun oluyor fiyatı da. Biz zaten bir tane alıp ortadan ikiye böldürüyoruz. Böyle sekiz yüz gram, yedi yüz gram falan. Ondan bir tane alıyoruz. İki tane alırsak çok gelir. Çünkü yanına meze falan da oluyor. Bunları böyle tek tek yapıyorum. Ara vloglar nasıl arkadaşlar? Nasıl gidiyor? İzliyor musunuz? Yani ona göre koyuyorum ben de ara vloglara. Geçen sene dediğim gibi yaptım. Bu sene de devam ediyorum. Böyle alışınca da insan çekmek istiyor. Alışana kadar biraz insanı yoruyor ama yani ona göre kendinizi programlandırdığınız zaman sıkıntı çıkmıyor. Benim bir de bu aralıklara başlamadan önce üç tane stoklu videom vardı. Ondan iyi oldu yani. Şu an ben geriden gidiyorum hatta ara vloglara. Mesela bu çarşamba günü çekilmiş video cuma gününe gelecek. Yani iki gün önceden gitmiş oluyorum. Her güne çekmeye çalışıyorum. Öyle olunca da rahat oluyorum. Hani ne çekeceğim kaygısı da olmuyor. Yani bugün rutin ne yaptıysam onları çektim sizlere. Yarın bakalım <laughs> durumlar ne gösterir. Çekebilir miyim bilmiyorum. Ben şimdi bunları güzelce dizeyim arkadaşlar. Salatamın da sosunu yapacağım. Sirke, limon, tuz, nane, kuru nane koyuyorum. Yağ, bu kadar işte. Başka da bir şey koyulmuyor. Onu da yaparım. Sonra bunları da hemen ocağa alacağım. Karnım acıktı bunları görünce hemen. Salatam da böyle hazır arkadaşlar. Burada da balıklarımı ayarladım. Üzerine yağ gezdirdim. Mükemmel kokuyor. Aşkım benim de eşliğinde yapıyorum böyle. Çok çok acıktım. Bunlar olsun. Yemeğe başlayacağız hemen. Çevirdim böyle. Şimdi alacağım artık. Balıklarımızın son hali böyle arkadaşlar. Bize afiyet olsun.